Programın ikinci bölümünde yeniden birlikteyiz sevgili dinleyiciler, sevgili izleyiciler. Şahin Hocam'ın emekli generallerin içeri alınması ile ilgili değerlendirmesinden sonra aynı soruyu biraz daha farklı bir soru modeliyle, soruş açısıyla Alev abiye yönelteceğim. Şimdi biz gazeteciler hakikaten toplumda rol model olan insanlarız. Ben zaman zaman konuştuğumuz gibi Ankara'daki bir mahallede, bir bölgede dezavantajlı çocukların gittiği okullarda aralıklarla gidiyorum, ders veriyorum. Onlara mesleği anlatıyoruz. Bu mesleği anlattığımız sırada çocuklara sordum. Ne olmak istiyorsun büyüyünce falan diye ya da kimleri beğeniyorsun? Bir kız çocuğu bana reisi beğeniyorum, çok beğeniyorum dedi. Niye dedim? Uzun boylu, yakışıklı, konuşuyor, ülkemizi koruyor, teröristleri öldürüyor falan dedi. Şimdi oradan hareketle şunu soracağım. O rol model olan çocuklara ve topluma rol model olan siyasetçi, Cumhurbaşkanı ya da bir başkası cuma namazından çıktıktan sonra henüz daha abdestliyken bile küfrederse, eleştirirse, yalan konuşursa, toplumu yanlış yönlendirirse nasıl bir rol model olarak ülkeyi dönüştürür, değiştirir abi?
Özür dilerim Sami Bey, sizin görüntünüz bana gelmiyor.
Özür dilerim Sami Bey, sizin görüntünüz bana gelmiyor.
Ben sesinizi duyuyorum ama görüntünüz yok.
Ben sesinizi duyuyorum ama görüntünüz yok.
Ha, şimdi oldu.
Ha, şimdi oldu.
Pardon.
Şimdi Sami'cim, general olayına girelim.
Evet.
Suçlular. Suçsuzlar da ama. Bunu hepimiz biliyoruz. Kimin ne yaptığını biliyoruz. Bunu hikayeye sakız etmemize, egzajere etmemize hiç gerek yok. Peki kardeşim, 2004 yılında bu ülkede bir gazeteci kalktı, Recep Tayyip Erdoğan özel ordu kuruyor diye yazdı mı?
Yazın.
Yazdı. Bu bende var mı? Var. Gazetede var işte, var burada. Arşivimde var. Sen benim arşivciliğimi bilirsin. Bu suç mudur? Yani Sami Gökçe, Şahin Hocam, Alev Çukurkavaklı özel ordu kurabilir mi bu memlekette?
Kuramaz. Kuramaz.
Kuramaz. O zaman Recep Tayyip nasıl kuruyor? Kalktım 2004'te geldim buraya. Gezindim. Özel ordu şeyin arka tarafında. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arka tarafında Ayrancı yoluna doğru, Hoşdere'ye yönünde bir yerde karargah yapmışlar. O karargahı aradım ben. Daha sonra 2010'lu yıllarda o bölgede mermiler bulundu.
Hı hı.
Patlamamış mermiler bulundu. Demek karargah var. Mühimmat taşınırken düşmüş. <laughs> Şimdi bir daha ikinci haberi yapılmadı bunun. Ben de bu işe dalmak istemedim. Dalsam abasızım dediğim gibi.
Vurun derler, vurulursun. Dövün derler, dövülürsün. Zaten Kocaeli'de zamanında çok dayak yedim ben. Geçiyorum onu. Bu korkunç bir şey ya. Niye bunun ikinci haberini yapamadık biz? Niye yapamadık? Niye bunu yazan gazeteci ki çok önemli bir ağabeyimizdir. Türk basınında şimdi şu anda yeri var. Niye ikinci yazıyı yazamadı? 2004. Geldik 2021'e. Siyasi.
Baskı.
Tabii ki bu ortada. Şimdi gazeteci dövülmelerine geliyorum.
Şimdi
Sen şimdi adam
o evet, evet. Tehdit ediyor sürekli.
beyefendi hazretleri cuma namazından çıktıktan sonra yalan söylüyor, abdesti bilmem ne dedin ya, küfür ediyor diyorsun.
Hı.
Bak kardeşim. 1966 yılı 10 yaşındayım. Babam 3 gün eve gelmedi. Gazeteciydi. İlhami Soysal'ın çok yakın dostuydu babam. Abi kardeşlerdi. 3 gün eve gelmedi. O dönemde İlhan abi, İlhami Soysal'ı kaçırıp dövdüler. Saatlerce dövdüler. Burada birinci basın cinnahtan aldılar, birinci basından Eskişehir yolunda da sokağa attılar adamı. Kim attı? Genelkurmay Başkanı yaptı bunu. Yaptırdı. Niye? İlhami Soysal şunu yazıyordu. Genelkurmay Başkanı ve üst düzey generaller için yapılan villaları yazıyordu. İsmet Paşa git Cemal Tural'la Genelkurmay Başkanı'na barış diyordu. Yoksa başına bir iş gelecek oğlum diyordu. Gücü bu kadar İsmet Paşa'nın ne? Bu kadar gücü. Git oğlum ya dövecekler ya öldürecekler seni diyordu. Ve dövdüler. Ve o gün babam bu dövüldüğü arabaya kadar babam bir de neydi? Söylesene adını ya. Hulusi Turgut.
Aa, Hulusi Turgut, Hulusi abi şu
Ha, babam Hulusi Turgut. Ha, babam Hulusi Kemal Bayram Çukurkavaklı.
kameraya.
Hulusi Turgut, İlhami Soysal gittiler arabayı buldular. 3 gün 3 gece bu araba arandı. Kimin çıktı bu araba? Sana söyleyeyim. Benim devletin kirli işlerinde yazdıklarından. Döven adam kim biliyor musun? Salih Recai Raci Tekin.
Kim bu adam?
Bu adam bir astsubay işte.
Hı,
Çok, çok gariptir. Çok gariptir. Bu işlerin hanedan yoluyla geldiğini de anlatmak istiyorum. Çok gariptir. Senin Sauna Çetesi diye bir davan vardı.
evet.
Ölen bir yüzbaşı vardı. Onun babası. Onun babası. Yani bunlar hanedan yoluyla geliyor. Bunlar sistemin sibopları. Ha, gazını al, gazını ver, döv, dövme, öldür. Mumcu cinayetinde falan olduğu gibi, İpekçi cinayetinde olduğu gibi.
Burada şimdi o
Yani özel orduya bağlıyorum yine. Bunların hepsi devletin, devlet demeyelim ya, çok üzülüyorum devletimi böyle bir şeyle suçlamakla. Siyasi iktidarın, yani sistemin işleri.
siyasi yapımı.
Kirli, pis, adinin bayağısı, utanç verici işleri. Senin dün Buğra Kavuncu'nun dövülmesi,
Hatta bu
çok şükür ki çocuk dövüldü. Şükür ki diyorum dövüldü. Ya bir şey soksalardı, böbreğini parçalasalardı ne olurdu?
Şükür ki dövüldü. Yani sistem işaret ediyor, bunlar yapıyor. Al işte şeyin Raci Tekin'in oğlu kalkıyor 20 yıl sonra sahur çetesinden yer. Var mı lan böyle bir şey? Yok işte.
Şimdi sadece o değil, o hudut namustur yazan çocuklar vardı ya, 6 çocuk.
Ha ha.
Onlardan bir tanesini de dün Silivri'de dövmüşler yine.
Buyur işte.
Dövenler de bir siyasi yapıya mensup
Çete.
çete, evet, çete.
Çete kardeşim, çete bunlar ya. Yani bunlar gayri resmidir.
Şimdi
Bunlar suçtur. Savcı varsa çıksın baksın. Hakim varsa yargılasın. Ne bileyim abi. Onların da gücü sadece bize yetiyor. 2 yıl 4 ay hapis cezası, para cezası 50 milyar, 60 milyar. Trafik polisi gibi ceza kesiyorlar bize. RTÜK gibi.
evet, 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 maalesef.
Trafik polisi gibi ya. O gördüm seni, kaşı düzgün değil, Alev Çukurkavaklı ceza, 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 ceza. Öde öde bitmiyor işte. Anam da sağ değil. Anam sağ olsa paralarını ödeyecek de.
Ne? Ama sana o cezayı yazan savcılardan bir tanesi hala içeride.
İçeride söyleyeyim sana Savaş Kırbaş. Ben vatan hainisin diye yazdım adam hakkında. Adam 2 yıl 4 ay hapis cezası verdirtti. 50 milyara yakın paramı aldı benim. Hala bankada. Hala ödemiyorum da. Hacize verdiler. <laughs> Bankalarda aldım parayla ödedim paralarını. E benim paramı kim verecek şimdi? Ve bir de o 2 yıl Yargıtay bozmasaydı 2 yıl 4 ay içeride yatsaydım. Yatsaydım.
Evet, evet, evet.
Onun için öyle pardon. Ferhan Şensoy filmi. Ha başka bir şey.
Yani bu
Bak bir ayrıntı daha söyleyeyim. Adamı öldürdüler ha. Marco Paşa. Marco Paşa'yı yaptı adam. Başlığı görüyor musun? Caner'cim.
ne yazıyor? Ne yazıyor?
Marco Paşa'nın fevkalade hıyar sayısı.
<laughs>
Ve kalkıyor adam. Ha bu öldürüldükten sonra çıkan gazete bu. Yani 48'de öldürülüyor ya. Sabahattin Ali. 49'da Rıfat amca yapıyor bu gazeteyi. Rıfat Ilgaz yapıyor.
Hı hı.
Aziz Nesin'le beraber yapıyor. Ve kalkıyor Hazreti Hıyar'a mektup diye bir şey yazıyor. Kardeşim dehşet. İşte muhalefet budur. Gazetecilik budur. Hazreti Caner görüyor musun Hazreti Hıyar'a mektubu? <laughs> Çok ilginç.
Hazreti Hıyar bu arada malum yapı.
Bak okuyacağım bak. Hazreti Hıyar'a mektup. İstanbul hıyarlarından Ankara hıyarlarına mektup. Hıyar cenapları Ankara. Azizim Ankaralı hıyar cenapları diye başlıyor adam. Hedefi belli. Siyasi iktidar.
Evet.
Gel bugün yaz. 1949'da yazmış adam. Ha bundan sonra içeriye girmiş. İşte Ahmet Demir denilen bir polis var. Saatlerce bunları dövüyor. Aziz Nesin'i az dövüyor da göstermelik. Rıfat amcayı çok iyi dövüyor. Rıfat Ilgaz'ı. Yani dün aynıydı, bugün aynı. Sahibini öldürüyorsun. Gazeteciyi dövüyorsun. Sokakta giden il başkanını dövdürüyorsun. Ama ne oldu? Ne oldu? Biz hala direniyoruz.
Direniyoruz, evet.
Yarın sen gideceksin, benim yazdıklarım kalacak.
Doğru.
Öyle mi?
Doğru. Bu programlar kalacak.
Ha bunlar kalacak.
Evet, evet.
Yani.
Şimdi ikinci bölümde Biz soruları soruyoruz, eleştiriyoruz ama ne olması gerektiği noktasında çözümler de ortaya koymamız lazım. Bu çürümüşlükten nasıl kurtulacağız? Benim kendime göre düşüncelerim var, senin düşüncen var. Şahin Hocam, sizin de öyle elbette. Sizinle başlayalım bakalım. Biz bu çürümeden hakikaten, bu toplumsal çürümüşlükten, bu ahlaksızlıktan, yolsuzluktan, hırsızlıktan, üçkağıtçılıktan, yalan ve riyadan nasıl kurtulacağız?
Bunların yıktığı, yani bu çürümenin ortaya çıktığı nedenleri tersine döndürdüğümüz zaman çürümeyi de durdururuz. O da nasıl olur? Birincisi, ben maddeler halinde şöyle tespit ettim. O şekilde size izin verirseniz arz edeyim. Birincisi, bilim ve akla kesinlikle açık olmak gerekiyor. Yani eğitim öğretimden hukuka, siyaset yapma biçimine kadar hem yukarıda hem de altta, yani toplumsal katmanlarda bilim ve akla öncelik değer verilir. Ve din ile, bırakın devlet yönetmeyi, din ile bir toplumu bile yönetemeyeceğimizi anlamamız gerekiyor. Yani din belli, değişmez bir takım sabiteler, işte hükümler veren bir mekanizma değil. Bunu biliyoruz çünkü Taliban'dan Mevleviliğe kadar Sünnilik bile kendi arasında parça. Yani hangisini yapacaksınız? Bu olmaz zaten. Tarihsel olarak da olmaz. Yani ben şunu söylüyorum siyasilerden, din ile devlet, toplum, ekonomi vesaire, eğitim, öğretim yönetmekten vazgeçin. Bu olmaz zaten. Yani bunu karşı çıktığımız için değil. Sadece karşı çıktığımız için değil. Akla, bilime, mantığa ve dinin doğasına uymadığı için söylüyoruz. Sonra medreseler kesinlikle kapanmalı. Bakın Doğu'da tevhidi tedrisata aykırı bir şekilde eğitimi, öğretimi farklı, dili farklı, mezunu farklı, devletten ayrı ayrı bir devletmiş gibi, devletin eğitim öğretim kurumlarıymış gibi devam eden medreseler kesinlikle kapanmalı. Tarikat ve cemaatlere ait Kur'an kursları ve güya dil eğitimi veren, alakası yok tabii ki dinle dünyayla. Onların kapanması ve tarikat ve cemaatlerin zaman içerisinde tasfiye edilmesi, onların boşalttığı, onların doldurdukları düşünülen toplumsal boşlukları Diyanet'in devralıp akıllı bir şekilde ama Cumhuriyet Diyaneti olarak bunu yapması ve doldurması gerekiyor. Medya etiği ile ilgili yeni hukuki düzenlemeler yapılmalı. Çünkü medya etiği evet var, bazı hukuki düzenlemeler var ama yetersiz. Bu düzenlemeler medya etiği sağlamlaştıran, tahkim eden, yaptırımlar uygulayan ve güç veren düzenlemeler, hukuki düzenlemeler olmalı. Bir kere ben bütün siyasileri ve halkımızı da şunu söylemek istiyorum. Önce etiğe, yani ahlaka saygı duyalım. Ahlaka saygısı olmayanın hukuka saygısı olmaz. Yalancının, sahtekarın, çalan çırpan insanın, halk olsun başka şeyden, hangi mevkide bakan olursa olsun, bunu yapan insanın hukuka saygısı olmaz. Çünkü hukuku besleyen ahlaktır. Ahlakı kaldırdığınız zaman hukukun üstünlüğü de kalkar, hukuk yerlerde sürünür. Andımız geri gelmeli mutlaka. Milli devletiz biz. Biz ulus devletiz. Andımız gelmeli. Sadece söylenmekle kalmamalı ve bu andımızın felsefesi, eğitimi, öğretimi, ilk öğretimde, orta öğretimde mutlaka yapılmalı. Hatta anaokullarında bile andımız söyletilmeli, söylenmeli. Burası bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Burası bir Taliban devleti değildir. Aşiret devleti değildir. Egemenlik
Hocam şimdi siz andımız geri gelsin, andımız yeniden okunsun dediniz ya, sizi ırkçı, faşist olarak <laughs> hemen yaftalamaya başlarlar.
Türk milletine ait. Evet.
Bunu da bilirsiniz.
Ben de doğru söylüyorsunuz. Ben de diyorum ki Türklük ve Türk kültürü hem faşizmin hem etnik ve dinsel ırkçılığın panzehiridir. Bu olmadığı için zaten ırkçılıklar Türk milletinin etrafında bir tehdit, bir demokrasi kılıcı gibi dönüp duruyor. Türk tarihi ve kültürü mutlaka iyi okutulmalı, mutlaka yeniden düzenlenmeli. Türk tarihinin İslam'la birlikte başlamadığını artık öğrenmesi lazım insanların. Türk milletinin sahneye çıkışı İslam'dan çok öncedir ve İslam Türk milletinin sadece kültürel renklerinden bir tanesidir. Hepsi değildir. Bunu böyle bilmek gerekiyor. Türk kültürü ve tarihi mutlaka akılcı, yeni programlarla, felsefi bakış açısıyla öğretilmesi gerekiyor. Cumhuriyetimizin birikimleri, Atatürk'ün ilke ve devrimleri felsefesiyle birlikte öğretilmeli. Daha önce yapılan hatalar yapılmamalı. Yani empoze ederek, baskılayarak, ne bileyim sen bunu al, kabul et, işte budur demeden akılcı, bilimsel ve kültürel hassasiyetlerimizle birlikte çok rahatlıkla Atatürk ilke ve devrimleri, Cumhuriyet'in birikimi, erdemi mutlaka öğretilmeli. Çünkü bizim bu dayanaklar kaldırıldığı için zaten çürüme ortaya çıktı. Şimdi hemen bitiriyorum. Bir Her aşamada öğretilmeli bu. Felsefe mutlaka bütün örgün ve yaygın eğitim kurumlarında ve Diyanet'te mutlaka resmi olarak yer almalı. İlk önce resmi olarak yer alması gerekiyor. Batı'da öyle yapıyor zaten. Hem Avrupa'ya girmeye çalışıyoruz diyorsunuz, hem Avrupa'da ne olup bittiğinden haberiniz yok veya kulak tıkıyorsunuz. Bu olmaz. Aile Bakanlığı ensest ilişkilere, aile tefessühüne, çürümesine karşı mutlaka yeni önlemler almalı. Sert önlemler yanında eğitim öğretime önem veren, evliliği düzenleyen, evlilik ehliyeti kurslarının düzenlenmesini sağlayan yeni uygulamalara gitmeli. Herkes yani önüne gelen hiç bilmeden, evliliğin sorumluluğunu bilmeden evlilikler yapıyor ve çocuklarını eğitemiyorlar. Bu insanları, adayları eğitmemiz gerekiyor. Eklektik dünya görüşü dedim. Türklerin hiçbir mezhebi, Alevilik veya Sünnilik gibi mezhebi, meşrebi yoktur. Onu net olarak söyleyeyim. Türkler eklektik bir dünya görüşüne sahiptir. Yani Yunus'tan tutun Mevlana'ya kadar, oradan tutun işte Hanefiliğe kadar, Maturidiliğe, Şafiliğe kadar. Türk halkı çok eklektik, barışçıl, insan kucaklayan, insani bir din ve dünya görüşüne sahiptir. Dolayısıyla bu milleti neden bölemediklerini buradan da anlayabiliriz. Tek bir mezhebe bağlı veya bir kültürel fanatizmin değildir. Cinsel eğitim mutlaka verilmeli. Bakın bu cinsel eğitimi tarikat ve cemaatler veriyor. Onlar uygulamalı gösteriyor. Badeleme yoluyla biliyorsunuz. Ya bunu niye yapıyorsunuz ya? Gelin örgün ve yaygın eğitimde cinsel eğitimi bilimsel esaslara göre jinekologların, ürologların başkanlığında, onların nezaretinde niye vermiyorsunuz ya? Neden vermiyorsunuz yani? O başka bir şey mi? Başka bir dünyanın hali mi? Bundan da vazgeçilmesi gerekiyor. Yoksa eğitimini başkaları başka türlü tecavüz ve saldırılarla, tacizlerle verebiliyorlar ve ensest ilişkilerin ailelerde yoğunlaşmasının nedenlerinden birisi de bu eğitimin olmamasından kaynaklanıyor. Ve en son şunu söyleyeyim müsaadenizle. Biz kaza ve kaderi her şeyi Allah'a havale etmek gibi anlıyoruz. Oysa Allah'a havale edilen hiçbir şey bizim yapmamız gereken bir görevi üzerimizden düşürmez. Bakın kendileri Allah'a havale etmiyorlar. Anında cenneti bu dünyada yaşamaya çalışıyorlar. Oysa halka da ödünç bir cennet vaadinde bulunarak avutuyorlar. Bu böyle değil. Herkes burada bilimin, aklın ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gerçekçi felsefesine göre görevini yapmak, hukukun üstünlüğünü sağlamak ve ahlakı en yüce değer olarak kabul etmek zorundayız. Çünkü geleceğimiz ve varlığımız buna bağlı. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Şimdi son sorum Alev abi olacak. Hocamın da anlattığı gibi abi, iş dönüyor dolaşıyor yine eğitime geliyor.
Tabii.
Bilimsel eğitime geliyor.
Tabii.
Hurafe eğitimine değil.
Tabii.
Bu arada bizim meslek mensupları olarak hakikaten özgür, gördüğünü yazan, dürüstçe meslektaşlar yetiştirebilmemiz için dürüst patronlara, dürüst sermaye sahiplerine ihtiyaç yok mu?
Ya şimdi ticaret, ya bu bir ticari araç şu gazete dediğin olay ticaret yani. Para kazanmak için elini oğlu bunu çıkartıyor. Biz yüksek ideallerimizin, utkumuzun uğruna burada çalışıyoruz. Sen iki çocuk büyüttün. Sen büyüttün mü bunları? Hayır.
Ya.
Benim kızımı 5 yaşına kadar hatırlıyorum kızımı. Şimdi evlendi, bir de evliliğini gördüm. Niye? Gazetecilik için görmedik kardeşim. Sen iki kızının nasıl büyüdüklerini anımsıyor musun?
Ya.
Ha, gazete patronlarına gelince bize 3 lira veriyorlardı, kendileri 300 lira kazanıyorlar. Yani bu ticari alet kardeşim. Senin benim gibi bakılmıyor bu işe. Ha, şöyle yapılırsa olur. Nasıl yapılır? Burada gerçekten Türkiye'de çok çok önemli gazeteciler var. Lambur lumbur tarhana bulgurları söylemiyorum. O gazetelerin hani tepesinde olan isimler var ya, ta yukarıda duruyorlar ya bir gazetenin. Onları söylemiyorum. Çok değerli gazeteciler var. Genç arkadaşlarımız var. Aslan gibi geliyorlar. Az evvel Berkay mıydı çocuğun adı? Berkay bana bir sahne anlattı. Şeyde Marmaris'te, Muğla'da yangından sonra yaşadığı sahneyi anlattı. Anlatım tarzı bile Tolstoy'u geçiyor herifin. Bu çocuklar geliyor kardeşim. O zaman ne yapmak gerekiyor? Uyduruk cemiyetlerimiz var. 81 ilde 81 tane gazeteciler cemiyeti var.
Evet.
Bunların başında da 80 yıldır duran aynı adamlar var. 80 yıldır duran aynı adamlar var. Hiçbir şey yapmamışlar gazetecilik adına, çocuklarımızın adına. Demek ki bu sistemde 81 tane cemiyet varsa, 81 tane cemiyetin kendi gazeteleri. İstanbul kendi gazetesini yaptı, kebapçıya sattı, köfteciye sattı gazeteyi ya. Ankara 24 saat diye gazete yapıyor. Ankara Gazeteciler Cemiyeti 24 saat diye gazete yapıyor. Ayda 300 milyar lira ilan geliri alıyor. Gazeteyi bilen yok. Gazetecinin yaptığı gazeteyi bilen yok kardeşim. O zaman kökü şu. Biz 81 ilin gazeteciler cemiyetini kökten söküp atmamız lazım. Değiştirmemiz lazım. Ve gazetecilik oradan filizlenmeli. Berkay'ın gösterdiği fotoğraf var. Yangında gösterdiği bir fotoğraf var. Yanmış Marmaris, ortadan bir tane şey çıkıyor. Filiz çıkıyor ya.
Yeşil filizlenmiyor.
Filiz çıkıyor. İşte bizim de böyle yapmamız lazım. Doğa ne yapıyor? Doğa kendisini yeniliyor. Diyor ki kardeşim merhaba diyorum, yeniden yaşama diyor. Biz de Türk basın tarihine, yani Türkiye'ye karşı sorumluluğumuz. Biz de bu basın, yani Basın camiası, basın dünyasını yeniden yapmalıyız. Ha benim yaşım yetmeyebilir, ömrüm yetmeyebilir buna ama bunun böyle olması şart.
Yapıyoruz.
Gerçek adam gibi gazetecilik yapılırsa sonra biz şunu yapmalıyız kardeşim. Biz demiyorum, bizim çocuklarımızın yapması gereken. Brecht tiyatrosunda bir şey vardır.